Beklediğiniz dizilerin ve filmlerin çıkış tarihleri büyük ihtimalle ertelenecek. Last of Us, Stranger Things, Cobra Kai ve Andor gibi önemli dizilerin yeni sezonlarının hazırlıkları durduruldu. Bunun sebebi iki Mayıs iki bin yirmi üçte Amerikan Yazarlar Birliği'nin yapımcılarla ve stüdyolarla anlaşamadığı için grev kararı almış olması. Yazarlar ve stüdyolar anlaşana dek dizilerin yeni sezonları yazılmayacak. Sadece bu da değil. Amerika'da genelde filmlerin ve dizilerin çekimleri sırasında setlerde yazarlar olur. Bir repliğin veya diyaloğun değiştirilmesi gerekirse setteki yazara başvurulur. Grevle beraber bu da yasaklandığı için senaryosu hazır birçok dizinin ve filmin çekimleri de durduruldu. Şu an içinizden bu yazarlar neyin grevini yapıyor? Son zamanlarda çıkan çoğu filmin ve dizinin senaryosu bok gibi. Hollywood'da zaten herkes eşek gibi para kazanıyor diyor olabilirsiniz. Bu kısmen doğru. Hollywood'un yıldız isimleri kimsenin hayalini bile kuramayacağı paralar kazanıyor. Ancak sektörün büyük bölümü ünlü olmayıp hayatını sürdürmek için sürekli yeni film çekmesi gereken insanlardan oluşuyor. Son yıllarda yazarlıktan kazanılan para iyice düştü. İyi bir dizide çalışan yazarlar bile finansal açıdan zorlanabiliyor. Örneğin harika dizi The Bear'ın yazarlarından birinin ödül törenine giderken giyeceği takım elbiseyi krediyle alması gerekmiş. Sektörde çalışan çoğu kişi durum şu anki gibi devam ederse sadece zaten zengin insanların yazarlık yapabileceğini söylüyor. Peki neden? Ne oldu da yazarların kazandığı para bu kadar düştü? Bunun birkaç sebebi var. İlki internet platformları. Eskiden yazarlar diziler tekrar oynatıldığında başka platformlara satıldığında bundan bir pay alırlardı. Platformlarsa televizyon kanalları gibi çalışmıyorlar. Dizileri kendileri için yapıp genelde bu dizileri başka bir kanala veya platforma satmıyorlar. Paranın azalmasının bir diğer sebebi de televizyonda yirmi bölüme kadar çıkabilen sezonların bölüm sayılarının artık yedi sekize düşmüş olması. Yani artık yazarlar hem daha az çalışıyor hem de daha az para kazanıyor. İnternet platformlarının önemli bir problemi daha var. Aylık abonelik sistemi. Platformlar televizyonda olduğu gibi bir dizi iyi izlendiğinde daha fazla reklam alıp daha fazla para kazanmıyor. Evet, bazen iyi bir dizi size yeni aboneler getirebiliyor. Ancak zaten Netflix gibi fazla abonesi olan bir şirketseniz bir süre sonra yeni aboneler kazanmanız bir hayli zorlaşıyor. Eğer Netflix sürekli büyümesi gerekmeyen bir şirket olsaydı bu büyük bir problem olmazdı. Ancak kazandıkları para sürekli artmaya devam etmezse yatırımcılar başka şirketlere yönelebilir. Ellerindeki aboneleri korumak ve yeni aboneler kazanmak için platformların sürekli yeni diziler ve filmler çıkarması gerekiyor. Televizyonda zaman kısıtlaması olduğu için çıkarabileceğiniz maksimum dizi sayısı belli. Platformlarda ise bir limit yok. Çoğu platformun kimsenin izlemediği saçma sapan diziler yapmasının sebebi de bu. Kalite önemli değil. Önemli olan şey o platformda farklı türlerden dizilerin bulunması. Bu platformlar kendilerini iyi diziler veya filmler yapmaya çalışan şirketler olarak değil, sürekli büyümeye çalışan teknoloji şirketleri olarak görüyorlar ve sosyal medya bağımlılığının artmasıyla beraber gün geçtikçe telefona bakarken bile izlenebilecek yüzeysellikte diziler yapıyorlar. Yazarlar Birliği'nin yapımcılardan istediği iki şey var. Ücretlerinin ve çalışma koşullarının düzeltilmesi ve yapay zekanın hiçbir filmi veya diziyi yazmak için tek başına kullanılmaması. Bu istekler karşılanıncaya kadar grev süreci devam edecek. Bundan önceki son yazar grevi iki bin sekiz yılında yaşanmıştı. Bir sürü dizi ve film ertelenmiş. Ertelenmeyen filmlerin sonuysa çok iyi olmamıştı. Daniel Craig'in oynadığı en kötü Bond filmi olarak bilinen Quantum of Solace'ın çekimleri bir hayli zor geçmişti. Yapımcılar, senaristler grevde olduğu için ilk taslak halinde olan senaryoyu değiştirmemiş, bazı sahnelerde Daniel Craig kendi için replik yazmaya çalışmıştı. Oyuncu daha sonra bir daha asla böyle bir şey yapmayacağını, grevin filmi çok kötü etkilediğini, yazarlıkla ilgili hiçbir tecrübesi olmadığı için saçma sapan replikler yazdığını söylemişti. Burada stüdyo neden grevin bitmesini beklemeden filmi taslak senaryoyla çekmiş diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunun basit bir sebebi var. Para. Filmlerin çekimleri aylar önceden planlandığı, ekip ve mekanlar çok önceden ayarlandığı için bir filmin çekimlerini bilinmeyen bir tarihe ertelemek zor bir şey. Tabii filminizin kalitesini korumak istiyorsanız ertelemek en mantıklı karar olacaktır. iki bin sekiz grevi Hollywood'un iki milyar dolar kaybetmesine sebep olmuş. Chuck, Heroes, Breaking Bad gibi önemli diziler grevden etkilenmiş, bir sürü kanal yazar gerektirmeyen reality programlar yapmaya başlamıştı. Bu arada hem iki bin sekizde hem de şu anda late night olarak tanımladığımız programlar da grev bitene kadar durduruldu. Bu komedi programlarının çoğunda şakaları ve skeçleri programın yazarları yazıyor. Amerika'da yazarlar organize oldukları için böyle şeyleri diretebiliyorlar. Ülkemizde böyle bir şey yapmak imkansız. Maalesef ekonomimiz daha küçük olduğu ve her şey günü kurtarmak üzerinden ilerlediği için uzun vadeli kararlar alamıyoruz. Türkiye'de daha önce birçok kez oyuncular, senaristler, hatta yapımcılar dizi sürelerinin kısaltılması için protestolar düzenledi.
Şey problemi var yani doksan dakikada beş gün içerisinde siz nasıl kaliteli bir dizi çıkarabilirsiniz? Bir kere kaliteden yiyorsunuz yani bu senaryo açısından, görüntü açısından, her açıdan bir kere e, Türk seyircisine kötü bir iş veriyorsun yani. Bu bir
Ya Türkiye'de genelde öyledir ya, kötü şeyler yaşanır ve sonra tedbir alınır. Hayır, kötü, daha kötü şeyler yaşamadan biz tedbirimizi alalım artık.
Tabii bunların hiçbirinden sonuç alınamadı. Bir grev organize edilmedi. Telif konusunda da Türkiye diğer ülkelere göre çok geride. Genelde oyuncular sadece oynadıkları bölümden para alıyorlar. Herkes dizilerin başka ülkelere satılıp para kazanılmasından bahsediyor. Ancak genelde bu para sadece yapımcılara gidiyor. Şu an Amerika'da yapımcılar bunu doğrudan söylemeseler de yazarları daha çok para kazanmak için set çalışanlarının ekmeğiyle oynuyorlar diyerek suçlamaya çalışıyorlar. Ancak Amerika'da halkın ve oyuncuların önemli bir bölümü grevi destekliyor. Geçtiğimiz günlerde Warner Discovery'nin C E O'su üniversite öğrencilerine bir konuşma yaparken yuhalandı. Sonuçta yapımcılar, özellikle de internet platformlarının yöneticileri deli paralar kazanıyor. Yapımcılar Yazarların parasından kısıp kendilerine yeni malikaneler, özel jetler almak istiyorlar. Öğrenciler adama yazarlara para ver diye bağırdı.
Some people.
Eminim bu davranışın saygısızlık olduğunu falan düşünenler olacaktır. Ancak parası olan ve takım elbise giyen herkese saygı duymamız gerekmiyor. İsterseniz şimdi biraz yapay zeka konusuna gelelim. Sektördeki çoğu yönetmen ve yazar yapay zekanın kullanılmamasını istiyor. Bence yapay zeka bu alanda durdurulması zor bir güç olacak. İnsanlar bir filmi izlerken yapay zeka aracılığıyla kendilerini filmde görmek isteyebilir. Ya da ne bileyim, zaten bok gibi olan dizi ve film senaryolarını yapay zekaya yazdırıp yazarlara daha az para ödeyebilirsiniz. Zaten şu an platformların hali de çok farklı değil. Çoğu dizinin senaryosu o dizinin izlenme oranını arttıracak şekilde algoritmalara okutuluyor. Günümüzde izleyici izlediği şeyi sıkıldığı anda kapatabiliyor. Filmler ve diziler de buna ayak uydurmak için sosyal medya algoritmalarında kullanılan taktikleri kullanmaya çalışıyorlar. Bu sebeple de filmlerin ve dizilerin yapısı bozuluyor. Yani burada yazarlara çok fazla sinirlenemeyiz. İçinde bulunduğumuz sistemde yapımcılar gerçek diziler ve filmler yapmak yerine böyle bomboş işler yapmayı tercih ediyorlar. Bizim yapabileceğimiz tek şey bunları izlememek. Ben hem yapay zekayla hem de sosyal medyanın getirdiği dikkat dağınıklığıyla beraber gerçekten derdi olan bir hikaye anlatmaya çalışan filmlere ve dizilere ne olacağını merak ediyorum. Eminim bir sürü genç insan izlediği şeyin yapay zeka tarafından mı, bir insan tarafından mı yapıldığıyla ilgilenmeyecek. İleride sosyal medyanın büyük bölümü de yapay zekanın yaptığı içeriklerden oluşabilir. O zaman geldiğinde umarım siz de bu kanalı unutmazsınız. Ben şimdilik daha çok insanların yaptığı şeylerle ilgileneceğim. Bir insanın bir şeyler yaşayıp sonra bunu sinema, şiir veya resim gibi farklı dallarda ifade etmesi çok güzel bir şey. Tüm katıl üyelerine teşekkürler. Kanala katılanlar arttıkça yüksek izlenme almayacak konularda yapacağımız videoların sayısı da artacak. Kanala katılmak istemiyorsanız da her zaman YouTube'un tek seferlik destek verebilmenizi sağlayan teşekkürler özelliğini kullanabilirsiniz. Ya da hiçbir şey yapmayıp gününüze normal bir şekilde devam edebilirsiniz. Hoşça kalın.